Arkadaşlar merhaba, ben Turgay Hoca. Yine bir deneme çözümüyle karşınızdayım. Bugün FULL yayınlarının TYT Türkçe Dil Bilgisi sorularını birlikte çözelim. Şimdi 8. soruda bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi yüklemin türüne göre diğerlerinden farklıdır? Biliyorsunuz yüklemin türünde biz yükleme bakıyoruz. Yüklem fiil ise fiil cümlesi, yüklemin fiil olmadığı bütün cümleler isim soylu sözcüklerden oluştuğu için bunlara da isim cümlesi diyoruz. Hemen bakıyoruz. Birinci cümlenin yüklemi. Yazar eserine kahramanın sonsuz kısa yolculuğu derken kısa hikayelere gizlenmiş sonsuz yolculuklara çıkacağımızın haberini veriyor derken sonsuz yolculuklara çıkacağımızın haberini veriyor ifadesi tabii ki şöyle komple yüklem. Burada yüklem tabii ki nedir? Bir fiildir. İkinci cümleye bakıyoruz. Kitabın tamamındaki öykülerde bitişsiz başlangıçların izleyinde duruyoruz. Duruyoruz. Yüklemi yine fiildir. Bitebilecek bir olay başladığı anda yazar yarattığı dünya ile aramızdaki bağı bir makasla keser gibi kesip bizi saf dışı bırakıyor. Saf dışı bırakıyor ifadesi yine bir fiildir. Buradaki yüklem. Dörde bakıyoruz. Öykülerin pek çoğunda attığı adımlarla düşüncelerine daha çok gömülen insanlar var derken yüklem burada var. Yani isimdir arkadaşlar. Beşe bakıyoruz. Kendimizi iç monoloğun derinliğinde bulurken üzerimizde gözler hissetmeye başlıyoruz. Başlıyoruz. Yüklemi yine fiildir. Burada dördüncü cümlenin yüklemi bir isimken diğerlerinin yüklemi fiildir. Dolayısıyla cevabımız burada Denizli'dir. İsim cümlesidir arkadaşlar. Evet. Cümle ögesi sorusuyla çözümlerimize devam ediyoruz. Bu cümlenin öğelerinin dizilişi aşağıdakilerden hangisine sırasıyla doğru verilmiştir? Hemen ögelerini ayıralım arkadaşlar cümlemizi. Dünyadan, çevreden, eşyadan, günlük hayattan yola çıkarak var olanın ötesini irdeleyen Hüseyin Atlansoy'un yeni şiir kitabı Açık Kaplan Haykırışı okuyucusuyla buluşuyor. Şimdi arkadaşlar burada buluşuyor yüklem. Öyle değil mi? Bakıyoruz hemen. Buluşuyor yüklem. Buluşan nedir? Açık Kaplan Haykırışı adlı eser. Öyle değil mi? Buradaki virgüle kadarki kısım aslında Hüseyin Atlansoy'un yeni şiir kitabı Açık Kaplan Haykırışı bir tamlama şeklinde bir kelime grubu tamamı. Tamamına biz ne diyoruz? Özne diyoruz sevgili arkadaşlar. Tamamına özne dedik. Peki Bu Hüseyin Atlansoy'un yeni şiir kitabı Açık Kaplan Haykırışı. Kimle buluşuyor? Kim ile, ne ile veya nasıl buluşuyor? Okuyucusuyla buluşuyor derken burası aslında bir edat tümlecidir. Edat tümleci de ögelerde zarf tümleci sayılabilir. Edat tümleci yoksa biz bunu zarf tümleci alabiliriz arkadaşlar. O zaman özne zarf tümleci yüklem deriz bu sorunun cevabına. Evet, 10. soru bir tamlama sorusu. Bu parçada numaralanmış tamlamalardan hangisi türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Şimdi tamlama türü soruluyorsa neye bakıyoruz arkadaşlar? Türkçe'de iki tür tamlama var biliyorsunuz. Bir isim tamlaması, bir de sıfat tamlaması. Şimdi bakalım yazarlık kariyeri derken yazarlığın kariyeri, yani iki kelime arasında bir aitlik ilgisi bulabiliyorsak, yani iki kelime arasında bir ın in eki gelebiliyorsa bu isim tamlamasıdır biliyorsunuz. Yazarlığın kariyeri, yani kariyer, yazarlığa ait bir kariyer, bu bir isim tamlamasıdır. Direkt buna isim tamlaması diyebiliriz. Japon edebiyatı, Japonlara ait edebiyat, Japon'un edebiyatı da diyebiliriz. Ait ilgisi var. Dolayısıyla bu da bir isim tamlamasıdır. Uzay seyahatleri derken uzaya ait seyahatler, uzayın seyahati nedir? Bir isim tamlamasıdır. Ait bilgisi var. Fizik profesörü, fiziğin profesörü, fiziğe ait profesör dediğimizde bir isim tamlaması, ait ilgisi var. Burada arkadaşlar 5. tamlama sıra dışı bir yolculuk derken sıra dışının yolculuğu değil ama yolculuğu ne yapmış? Durumunu anlatmış, niteliğini anlatmış. Nasıl bir yolculuk? Sıra dışı bir yolculuk. Aynı zamanda iki sıfat, hem niteleme hem belgisiz sıfat olan belirtme sıfatlarından birisini almış. Dolayısıyla burası bir sıfat tamlamasıdır. Cevabımız burada Edirne'dir sevgili arkadaşlar. Evet, 11. soruda bu parçanın numaralanmış cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Yazım yanlışı sorusu. Hemen bakalım. Her el ve her ayak parmağınızdaki parmak izleriniz diğer tüm parmaklarınızdan farklıdır ve tamamen size özgüdür. Ya burada yazımı yanlış olan herhangi bir kelime yok. İkiye bakıyoruz. Bunlar daha iyi duyum ve bir dereceye kadar daha iyi kavramaya yardımcı olan deri çıkıntıları ve büklümlerdir. Burada da bir problem görünmüyor. Parmak izleri 3 temel modelden oluşur. Kemerler, ilmekler ve kıvrımlar. Şurada arkadaşlar kıvrımlar derken iki heceli olup ikinci hecesi dar ünlü olan akıl, fikir, burun, gönül, zihin, kıvır, kıvrım gibi kelimelere ünlüyle başlayan bir ek geldiği zaman ikinci hecedeki dar ünlüler düşüyor. Yani kıvırım derken kıvır, Im demiş. Ama buradaki ünlüyle başlayan bir ek geldiğinde şuradaki ı'yı düşürüyoruz. Nasıl yazıyoruz bunun doğrusu? Kıvrım şeklinde yazıyoruz. Yani burada ünlü düşmesi gerekiyor. Düşen bir ünlünün yazılması ve kıvrım şeklinde yazılması gerekiyor. O zaman burada bir problem görülüyor arkadaşlar. Dörde de bakalım. Bunların kombinasyonlarından birçok şekil meydana gelir. Problem yok. Parmak uçları üzerindeki basınç, rahim içindeki hareket ve bebeği çevreleyen sıvının kalınlığı oluşan desenleri etkiler. Yine burada da bir problem yok. Cevabımız kıvırım kelimesinin ünlü düşmesiyle kıvrım şeklinde yazılması gerekiyor arkadaşlar. Evet, diğer yazım yanlışı sorusu. Bu parçada numaralanmış sözlerden hangisinin yazımında yanlışlık yapılmıştır? Hemen bakalım arkadaşlar hangi kelimenin yazımında bir problem var. Burdur Gölü derken özel yer adlarına bağlı coğrafi yerler, yani coğrafi mekanlar, göl, deniz, dağ, ova, vadi gibi kelimelerin ilk harfleri de büyük yazılmış. Yazılır, problem yok. Sulak alan derken ikinci kelime gerçek anlamını koruduğu için ayrı yazılmış. Herhangi bir problem yok. 100.000 aşıyor derken rakamlardan oluşan her bir sayının her bir rakamı ayrı yazılıyor biliyorsunuz. 100.000 derken ayrı yazılmış, problem yok. Sayılara gelen ekleri ayırırken kesme işareti kullanıyoruz. 70'ine derken burada 70 ne şeklinde yazılmış. Burada da bir problem yok. Şimdi bakıyoruz son cümleye, son kelimeye. Kayıtlarda bugüne dek türün dünya genelinde tek bir alanda görüldüğü en büyük sayı olarak halen varlığını koruyor. Yani buradaki halen ifadesi aslında şapkalı uzatma ve inceltme görevi yapan bir şapka vardır burada. Yani halen o andaki zamanı anlatan bir kelime, o andaki zamanı anlatmak için kullanılıyor. Halen şeklinde, halen değil de halen şeklinde hem uzatma hem inceltme olması gerekiyor. Şapkalı kullanılması gerekiyor. Bu kelimenin cevabımız Edirne'dir bu soruda da arkadaşlar. Noktalama sorusuna geldik. Bu parçada numaralanmış noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmış? Hemen bakalım. Seyahatnamenin benim için bir faydası da şu oldu. Orta Çağ'ın sonrasındaki Batı'yı, yani Doğu ile Batı'nın artık tamamen farklılaşan kültürel dünyasının izlerini kolayca sürebildim metin yardımıyla. Şimdi arkadaşlar burada görüldüğü gibi seyahatnamenin benim için bir faydası da şu oldu deyip kendisinden sonra açıklama yapılacak bir ifade var. O faydanın ne olduğunu açıklıyor. Aynı zamanda şurada da büyük harfle başlamış ama noktalı virgül kullanılmış. Noktalı virgülden sonra özel isim vesaire bir durum yoksa küçük harfle başlanır ve kendisinden sonra açıklama yapılacak ifadelerden sonra, önce daha doğrusu iki nokta kullanılır. Noktalı virgülün böyle bir işlevi söz konusu değil. O zaman kesinlikle burada bir yanlış kullanılmış. Burada iki nokta olacak. Noktalı virgül olmayacak arkadaşlar. Cevabımız 2'dir. Özür dilerim, cevabımız 1'dir. Biz diğer 2, 3 ve 4 diğer noktalama işaretlerine de bakalım. Stefan Kilisesi'nin derken özel isimlere bağlı yapı adları ve bu yapı adlarına gelen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılmış, problem yok. Yine de çok gezen mi bilir, çok okuyan mı sorusunun burada da ard arda sıralanmış soru cümlelerinde ne yapıyoruz biz? Sıralı cümle gibi düşünüyoruz bunu. Sıralı cümlelerin arasında virgül gelmiş. Burada da problem yok. Siz neler okuyorsunuz? Hangi kitabın yoldaşlığında neleri gezdiniz derken yine sıralı cümle, ikisi de soru cümlesi ama soru işaretini en sona koyduk. Arada yine sıralı cümle olduğu için virgül geldi. Buralarda da problem yok. Dolayısıyla burada birinci ifadede iki nokta kullanılmalı. Açıklama var çünkü. 14. soruda bu parçada parantezle belirtilen yerlere sırasıyla getirilmesi gereken noktalama işaretleri aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Decameron iki yönden önemli. Şimdi burada Decameron adlı hikayenin iki yönden önemli olduğunu, bu iki yönün ne olduğunu açıklayacak. Dolayısıyla burada iki noktayı koyduk. Decameron iki yönden önemli. Neymiş bu? Birincisi, felaket dönemlerinde hikayelerin hayati rolünü vurguluyor. Cümle tamamlanmış, büyük harfle başlamış. Dolayısıyla burada da nokta koyduk. İkincisi, kimilerince kadınlara yönelik edebiyatın da ilk örneği sayılıyor. Yine cümle tamamlandı, nokta ve büyük harfle başladı. Zira Boccaccio ön sözünde kitabıyla kadınların acılarını hafifletmeyi amaçladığını, Decameron'u işleri nedeniyle sık sık uzak ülkelere giden kocalarının dönüşünü beklemekle ömür tüketen kadınlar için yazdığını belirtmiştir. Evet, sıralı cümle şeklinde, özür dilerim, eş görevli sözcüklerin kullanılmasından dolayı şurada bir virgül var. Cümle tamamlanmış, nokta. O zaman biz iki nokta, nokta, nokta ve virgül şeklinde düşünebiliriz bunu. Cevabımız da ne oluyor burada? Adana oluyor arkadaşlar.